Basına ve kamuoyuna Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın ihlal edilmesiyle birlikte yaşam savunucuları olarak başlattığımız hukuka saygı nöbetimizin kırk altıncı günündeyiz. Nöbete başladığımız gün anayasal mücadeleyi siyaset üstü bir yerden okumuş, özellikle insan, doğa, hayvan hakları platformundan katılımların olacağını düşünmüştük. Türkiye İşçi Partisi örgütü nöbeti başlatmadan sonlandırdığı gün, gecenin ayazında adliyede sabaha kadar nöbet tutan yaşam savunucuları haftalarca her gün nöbetlere Anadolu yakasından gelip sürece dahil olmuştu. Avrupa yakasında oturan yoldaşlarımızın nöbete destek olmaları ile birlikte büyük bir güç elde edilmiştir. Nöbete destek veren, durumun ve ahmetinin farkında olan yürekliler iyi ki varsınız. Maddi ve manevi şartları da bertaraf ederek hukuka saygı nöbetleri hafta içi her gün tutulmaya devam edilmiştir. Tek kişi de kalsak, kamuoyu oluşturmak, adliye bahçesinde pankart açıp birkaç saat durmak önemliydi. Üzgünüz ki bu mevzu yaşamı savunan platform ve S T K'larda pek gündeme alınmadı. En başta da belirttiğimiz üzere yaşam nöbetini siyaset üstü bir yerden okuduğumuz için partileriyle hareket edenlere diyecek bir sözümüz de olamazdı. Zira yaşamı savunanlar olarak bak- baktığımız perspektif itaat kültürüne taban tabana zıt. Sayıca az da olsak sürdürmeye çalıştığımız nöbetlerin içeriğini ve önemini birçok platformda konuşarak, birçoğu grupta da yazarak ifade etmeye çalıştık. Haksız, hukuksuzluk ve katliamlarla beslenen bir anlayışla karşı karşıyayız. Dahil olduğumuz tüm mücadele, mücadeleler mutlak hukuki bir sürece doğru evriliyor. Anayasanın ihlal edildiği bir coğrafyada hak ve hukuktan bahsetmek, bir de olumlu bir sonuç beklemek biraz ütopya geliyor. Yaşamı savunan yurttaşlar olarak hep birlikte umudu yeşertebiliriz. Unutmayalım ki hak aramalarının temelinde adalet sisteminin güçlü ve bağımsız oluşu vardır. Bu nöbet Hatay'da ve deprem bölgesinde soykırımla gelen, ekokırımla devam eden imha politikalarına karşı toplu halde ses vermek demektir. Bu nöbet Akbelen, İkiztepe, Artvin, Ordu, Çamlıkü, Dikmece, İliç, Akkuyu, Van, Munzur, Marmaris, Kaz Dağları ve yüzlerce yaşam alanlarının kentlerden köylere uzanan direnişlerin acısı, yürek sancısı demektir. Bu nöbet iki yıldır iğne oyası gibi hassas ve narin dokunmaya çalıştığımız akademiyi sahalarla buluşturup meclis görüşmeleriyle taçlandırdığımız Yurttaşın ekokırım yasa teklifi sürecine destek duruşudur. Bu deme, bu nöbet bu ülkede bir şekilde cinayete kurban giden, faili bulunamayan kadınların, cinsiyet ayrımcısız tüm insanlığın faili bilinse de serbest bırakılan ucube sisteme karşı isyanıdır. Bu nöbet, emeğin karşılığını alamayan işçi direnişlerinin sesi, alnından yüzüne akan soğuk teridir. Bu nöbet, rezerv alanları ve kentsel dönüşüm adı altında Diyanet'in de dahil olduğu rantsal projeleri, haksızlığa ve zulme karşı yaşama organlarını e, göreve çağırmaktır. Bu nöbet evladını maddi ve manevi sıkıntılarla okutup Ankara'da dayısı amcası olmadığı için evladına iş bulamayan, doğudan e, Hakkı abinin batıdan Hayri ablanın sesidir. Bu nöbet Vakfı, Vakfı Kebir'de, evde, dışarıda, herhangi bir yerde tacize, tecavüze uğrayan erkek ve kız çocuklarına karşı sessiz kalan yargının yüreğimizde dinmeyen öfkesidir. Bu nöbet Somali ve Ermenek madenlerin, Soma ve ma, Ermenek madenlerinde ölen işçilerin aç, e, açık giden kömür karası gözlerinin son bakışıdır. Bu nöbet Gezi Parkı'nda ölenlerin acısı, özgürlükleri elinden alınan, hukuksuzca yargılanan Gezi tutsaklarının sancısıdır. Bu nöbet doğaya, yaşam hakları ihlal edilen tüm canlılara, kısacası yaşam alanlarına hep birlikte sahip, sahip çıkabileceği çağrısıdır. Bu nöbet görevinin başında şiddete ve mobbinge uğrayan hekimlerin emeğinin karşılığında, karşılığında görmediği saygıdır. Bu nöbet sokaklarda toplanıp ölüm kamplarına götürülen masum hayvan canlarının feryadıdır. Bu nöbet ayakkabı kutularında istif edilen dolarların, dolandırıcıların, yetimlerin ve mazlumların üzerinde kazandıkları kara paranın farkındalığıdır. Bu nöbet hakkı aramaya çalıştığımız her oluşumun sesidir. Irk ve ideolojik ayrıştırmaya karşı birleşmenin gücüdür. Kamuoyu oluşturup farkındalığı büyütelim. Anayasa Mahkemesi tarafından serbestlik kararı verilen Hatay Milletvekili Avukat Can Atalay, hukukun üstünlüğünü temsil eden anayasanın ihlale uğratılması ile birlikte mahkumiyetine devam kararı verilmiştir. Mücadele sahasında insanı ve hukuki süreçlerin ihlale uğrayacağı kaygısı içinde olduğumuzu tekrar hatırlatırken, yaşam savunucularının ve S T K'ları hukuka saygı nöbetine desteğe çağırırken kamuoyunu da bilgilendiriyoruz. Hafta içi her gün Çağlayan Adliyesi saat on dört on altı temsil ettiğimiz yaşam mücadelesi pankartımızı, yüreğimizi, direnişimizi alıp gelin. Yaşam savunucuları.